Sizi görebilmek için yaptım bunu. Yani mağaradaki yılan Efendimizin aşığı, bizim halimiz içler acısı. Yani yılanı bırakın, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın <coughs> öyle yaslanıp yaslanıp hutbe irad ettiği bir hurma kütüğü vardı. O hurma kütüğü de Efendimizin aşığıydı. Değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona yaslanır hutbe verirdi. Ama ne zaman ki sahabeden birisi Efendimiz'e bir minber yaptı, o zaman o hurma kütüğü kenara bırakıldı. Efendimiz yeni minbere çıktı, hutbe irad ediyordu. Sahabeye vaaz ediyordu ki böyle doğum yapmak üzere olan bir devenin ağlaması, bağırması gibi bir ses duyuluyor. Allah Allah, nereden geliyor? Baktılar ki hurma kütüğü ağlıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, sahih hadislerde geçiyor bu. Hurma kütüğü inliyor, ağlıyor. Efendimiz gitti onun yanına. Eliyle, mübarek eliyle onu böyle mesetti. Hurma kütüğü dedi ki, <coughs> ya Resulallah, bugüne kadar bana yaslanıp hutbe veriyordunuz. Bugünden sonra sizden ayrılacağım. Onun üzüntüsünden bu hale geldim. Efendimiz de onu işte istersen seni ekeyim, buraya yine dikeyim, yeşillen hurma ver. İstersen cennet ağaçlarından ol. Böyle Efendimiz ona ne yaptı? Seçenekler sundu. Hurma kütükleri bile, kalaslar onun aşığıydı.